Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bir de ben bir şey soracaktım arkadaşlar. Şu showcularda yeni hesaplar aldım arkadaşlar. P U B G hesapları. otuz otuz beş tane yani çok hesap aldım. Hepsi e, yani destansı gösteriş. Feromon var, o da benim işte. E, arkadaşlar bu çekilişte dağıtmayı düşünüyorum yani abone olanlara, e, her videoma like atanlara e, çekilişte vermek istiyorum. Ee, arkadaşlar böyle değişik değişik videolar ya- yapıyorum. Yani görmüşsündür illa. Yani dört beş defa çok güzel V S'ler filan. Yani bir tane hesaplama kuzgun filan bunlar filan var. Yani o kadar çok aldım arkadaşlar. Bugün de dedim Brawl Stars oynayak dedim. Benim hesabım arkadaşlar şöyle. Geçti arkadaşlar, şuna para yatıracaktım, ben vazgeçtim. Yatıracaktım da gene vazgeçtim. Bir yanlış yere girdim. Ben çıkak. Arkadaşlar savaşçıların şu kadar. Şu güzelliği de. E yani bu kadar. İşte gizemli daha yeni çıkmıştı. iki bin üç yüz altmış ikide de kupam da var arkadaşlar. Şöyle bir on on beş tane maç atalım. Ay tekli yapmayı unuttum ya. Neyse şunu oynayak da tekli yaparız. Başlayalım arkadaşlar şimdi. Umarım güzel bir maç olabilir. Başladık. Şöyle şunları kırak. Bir arkadaşlar bu karakter çok güçlü ha. Yani ben bunu çok kullandım. Artık bundan da çıkamıyorum yani o kadar. Bak mesela şu gücünü göstereyim. Ana ay. Bu nasıl vurdu ben arkadaşlar? Ölme ne olur. Tamam iyisin. Onun canı birdi ama arkadaşlar değil mi? Hey ya canı birdi. Tamam doğdum ben. Sıçtık arkadaşlar. Alabildim. Şunu da atabilirsem çok güzel be ya. Ama takım arkadaşım aldı. Şöyle gelmesine. Ay arkadaşlar gücünü gördünüz. Yani. Evet arkadaşı doğdu. Biraz mermim de olsun benim. Oğlum çok iyi gitti lan. Almayacağım ya. Şöyle gidelim geldiler. Evet biraz yedi. İki tane yedi hatta. Ay nasıl yeniyor ya onu? Ya bu bir karakteri de çok güçlü arkadaşlar. Yani bunu hiç sanmayın ha. Güçlü bir de karakter.
Nerede bu da pusu göstersin. Aa, oradaymış. Ya bu oğlum bunu hiç sevmiyorum ya. Ya bak hala beş tane mayın koydu resmen. Ay oğlum bizimki iyi çıktı lan. Çok iyi de. Şunu patlatayım hemen. Oğlum bizimki iyi çıktı lan. Kazandık birinci turu arkadaşlar. Bir de tekli açayım arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Paşanın puanım gelmiş mi? Gelmemiş. Bir dakika şunu bir tekli yapalım. Yanlış yaptım. Tek oynayalım hemen. Bir başlayalım arkadaşlar. Yani bu karakterin de yani güçlü de yani ben buna e, hızlı mermisi bitiyor yani. Bir de fazla uzağa gitmiyor. Şunu bir özel güçlerini açmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar pusucular da çok ha. Hiç kendimi göstermesem mi? Güçlü karakter de. Gördü beni. Şöyle yapabilir miyim? Yani kendilerini gösterse de göstermiyorlar. Dalışa geçtim. Allah oy ay okçu çok iyi vurdu. Arkadan alabilir miyiz? Öldük arkadaşlar. Arkadan iki yük geldiği için alamazdık. Artı aldık yani güzel üç artı aldık. Bir de şu karakteri bir deneyim hemen. Bir dakika. E şu bende vardı, onu hiç fazla kullanmıyorum ya. Güzel değil arkadaşlar. Hangisini giysem diye düşünüyorum. Ya bu karakteri çok sevdim arkadaşlar. Yani uzak temasa bayağı iyi oluyor. Şarjım niye bitti? Daha yeni yüzlü. Ya şarj çok hızlı bitiyor. Nasıl? Yani çok e, e, artık yeni telefona geçtiğim için arkadaşlar onda da P U B G videolar çekiyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben P U B G videolar çektiğim için şey oluyor. Yani böyle değişik hesaplarımdan çekiyorum.
Çok arkadaşlar öldük ya. Dakika başına ölürüm be. Neyse bu tur böyle olsun. Konuştuğum için öldüm. E, bayağı bir eksi. Yok yemedik ya. Konuştuğum için öldüm ha. Fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle otuz gibi bir tane hesaplarım olduğu için değişik değişik içinde videolar atıyorum. Yani bazıları yoruma demiş ki sen böyle buradan atıyorsun, buradan kaydediyorsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tek başıma yapıyorum. Arkadaşlarımla falan benzetiyorum yani. Şey yapmıyorum onu. Yap tutalım arkadaşlar. Oy güzel gitti ha. Geldi gene. Gider mi? Kaç ya. Şunu oradan vurayım mı? Öldü diyenler. Oğlum burada adam yok muydu? Oy ölmüş. Şuna bir molotov attım arkadaşlar. Hayır ya. Evet evet öldü öldü öldü. Öldü öldü. Ö ya. Ya ben bu oyunda... Tamam tamam. İyi ki gitti. Şöyle. Gelişine doğru. Gelmiyor ya. Öldü öldü. Evet çok iyi arkadaşlar. Kazandık bir turumuzu. Yani bu karakterin özelliği çok güçlü ya. Of on ikinci rütbe ettim. Şöyle bir direkt başlayalım. Şurada bir tane okçu var. Şunu hemen indireyim. Çıktı diyecektim de çıkmamış. Ya arkadaş bu okçu ne vuruyor be? Maşallah sen ne çıktın be reis? Şöyle sıyırıp. Şurada birileri mi o? Şöyle bir tane atayım. Şuna. Oğlum pusmayın ya. Evet. Şöyle. Oğlum. Hadi gel gel.
Şu özel e, şeyin bir de olsaydı bunu tekte alırım. Evet. Tamam. Hemen alacağım. Çünkü çok güçlü vuruyor. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üzerine bir like atabilirsiniz. Bunun üzerine de atabilirsiniz. Olmadı. Ya gelişine doğru atayım da gitmiyor ya. Kardeşim. Bak. Bak alan öleceğim senin yüzünden. Öldük ya. Ya nasıl birisisin ya? Alan dışına kaldım ya. Bak hele. Neyse iyi oldu. Bir tur daha atalım arkadaşlar. Bitireceğim. Çünkü video tam on dakikaya denk geliyor. Bir özel gücüm mü geldi benim? Yok, para gelmiş. Niye yükseltiriz karakterimi yükselteceğim mi? Bir de galiba şu vardı. Bunda da şey vardı. Yani şunu yükselteceğim ya. Bir tane yükselttim. yedi olsun da özel güç alacağım şuna. Özel güçleri neymiş bu? Gölge desteği. Evet arkadaşlar. Ya galiba şunu bir dakika seçeyim hele. Gelecek mi? Evet. Bunu da verecek. Para verecek. Bana bir yerden kredi gelecekti. Hangi karakterde o? Bir bulabilsem. Bu olabilir mi?
Take the L. Woo, let's go.
Evet evet bu olacak da. Yani bu daha çok ya. Benim kullandığım karakterler mesela hala bir yaklaşıyoruz buna da. Neyse ben şu karakterde oynamaya devam edeceğim. Başlayalım. Son tur arkadaşlar. Şunu da bir alırsak güzel olacak. Arkadaşlar isterseniz bir işe atabilirim. Brawl Stars atarım. Bir P U B G atarım. Yani istediğiniz kafanıza göre söyleyebilirsiniz. Hemen atarız. Şöyle gidelim. İtedim ne yiyecek bile. Evet, on yılda kafama gelen şey. Bak hele. Bu adam bana nasıl? Ya bu karakter var ya. Bu karakteri hiç sevmiyorum ben. Sizdiniz oğlum siz. Alırsam arkadaşlar yorumlara. Biliyorsunuz siz. Bakın arkadaşlar canı bir ha. İnadına karşı. Evet arkadaşlar.
Oğlum öleceksen Allah'ına ölürüm lan. Öldüm arkadaşlar, bay bay. Neyse arkadaşlar, bugün böyle olsun. Bu adam beni mi vurdu? Oğlum öyle bir şey yok lan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Herkese görüşürüz diyelim. İyi akşamlar.